Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün bir video açacağım annemin telefonunda. Şimdi Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Yanımda Derin var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Derin'i hemencik çağıracağım. Derin, çağırıyorum seni.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bu videoya benim adına 15 like atarsınız. Çok seviniriz. Çınar çok seviniriz. Ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Benim kanalımın ismi de Derin Yaşam. 20 aboneyim. 25 yaparsanız bir sonraki video hızlıca gelecek arkadaşlar.
Evet. Brawl Stars videosu da çekeriz. Ama Roblox videosu çekebiliriz.
Aynen.
Belki çünkü bir sıkıntı oluyor. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
O sıkıntıyı çözeceğiz. Arkadaşlar, ilk maçımızdan da devam ederiz. Devam edeceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi karakterlerimi göstereyim arkadaşlar size.
Evet arkadaşlar.
Karakterlerim açılmamış karakterlerim bunlar arkadaşlar. Açıldığım karakterler arkadaşlar bunlar. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bir de benim karakterime bakın isterseniz.
Evet şimdi.
Çınar göstersene benim karakterimi.
Evet gösteriyorum. Arkadaşlar Derin'in karakterlerine bakalım.
Arkadaşlar dün ne yaptım biliyor musunuz? Dün bir tane büyük kutu açtım Brawl Pass'ten. O büyük kutudan Nani çıktı arkadaşlar, Nani.
Evet arkadaşlar, Nani çıkarttı. Derin arkadaşlar çok güzel bir şey çıkmıştı. Ve vallahi gerçek mi demiştik. Arkadaşlar eğer bu sadece bir Brawl Stars videosuydu ama bu sadece karakterleri gösterdik. Yarın videoda 5 maç atacağız. Yarınki videoyu kaçırmamak için bir 5 like'ınızı alırım. Görüşürüz. Ve 300 abone olmaya çok az kaldık. 300 abone olalım. Sizi seviyorum. Bay bay.